Büyüdük be.
Yaşlandık.
Ya amına korum abi. Bu mu yüz yirmi sekiz tik ya? Sikeyim abi.
Çok iyi kan, çok iyi kan.
İzle abi. Ee, arka arkaya gitmiyor mu bu? Samet alacak mı abi?
Ya.
Ya bu arabadan inip amını sikeceğim şimdi.
<laughs>
Ya abi. Oturuşa bak herifin. Allah belanı versin. Ya siktir git lan.
O neydi?
Bu ne? <laughs>
O nereye açtı?
Aa.
Abi
Bu çara bak, bir de Burak Çar. Bir de Burak Çar.
Ananı avradım. Um, Rebecca, I can flash. Niye baktın ki yani abi? Pop flash atacağım şurada.
Kaan gerçekten.
I'm flashing.
Ses tonu değişti abi.
Hop. That's called ultrasound.
Hayır abi. Yani-
Abi yurt dışı ile eş zamanlı yani.
Ferit mi senin adın? Ferit mi senin adın?
Yok avukatıyım ve müvekkilim söyledim yani seninle konuşması gerekiyor.
Senin müvekkilinle alakalı.
Bak beni beklemiyordu Ferit, gördün mü abi? Abi çok iyi oynadık burayı. Ne oldu? Sola bakıyordu işte. Abi bıktım şu herif ölmekten Reyhan. Gülme sen de şu boiler'ı tut be ya.
Ne istiyorsun?
Tamam peki bir Kırkpınar pehlivanım yok mu? Aç kapıyı.
Bak kuruyor.
Leş gibi olacaksın bu
Amına koyayım. Bir patla kurmazsın site boş orospu çocuğu. Reyhan, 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 Reyhan. Sus bir. Sus. Ha gözüküyormuş lan.
Tanklasana abi.
Tamam.
Sağ ol
Ya yarrağımı yiyor orospu çocuğu.
Ama böyle değil mi çocuk yorumunu
Aldığın karnıyı kıvırıp götüne sokarım senin için.
Wow, come on man. Shut the fuck up bitch.
Amına kodum piçi. Hayatımın bağrında sikeceğim anasını avradını.
Tamam tamam tamam.
O go go.
Anlamadım yani.
Abi hayır bak taşıma.
O ananızı hepinizi sikeceğim ananızı tek tek.
Abi küfür etme artık ya. Hayır Reyhan yokken bu kadar küfür etmiyorduk ya. Reyhan olunca daha çok küfür etmeye başlıyoruz.